Hepinize merhaba arkadaşlar. Kalem adam olacağım demiştim birinci videomda. Şöyle yapayım. Tamam. Şimdi yaklaştırayım biraz. Tamam abi ne sıkıyor ne sıkıyor. Gerizekalı. Aldım. Ananı bacını aga, ananı bacını. Oha, duman burayı kilitledi. Adama bak. Vay vay ananı. Vay ananı vurayım vay. Bunu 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 mu gebertemedik bir saat. Ne yapayım gerizekalı. Gitti. Kalem çıktı içinden, gerek yok kardeş, bizim bir çare var. Ya arkadaşlar duman getiriyor bu hep. Gerizekalı. Ya bak. Şimdi bir top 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 yes. Bir W U U Fın fın nın nın nın. Vururum ağzına. Ehehe gibiş kaplumbağa. Ya burada niye duman var? Kendimi sadece benim gözümden gerek gerektiriyor bu gerizekalı. Uf. Batmadı ağzı kim kaç. Gibi gibi yaba yaba dört dört dört. En iyi kaçmalı bu bence. Çıkı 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 çıkı. Ananı vurayım, yanlış yere sıktık. Sıktık. Bu. Aga vuramadım. Aha adam vurdu. Vurdum. Ne haber geleceğim. Zekalı. Adam dönüyor arkadaşlar. En iyi şeyi bu. Herhalde. Yolda dönüyormuş. Tamam, bu. Bir vuruyor. Lan bu ondan daha hızlı oluyor. Bu daha mı ezik lan? Ona da kaç. Kaçtım. O da kaçtı. Ama oyunu dün daha çok. Şık. Kaç. Kaç. Gerizekalı ben zıplayamıyorum ki. Geriz, gerizekalı elim gözüküyor benim de. Hı. Ananı kaç. Oğlum bu adam kaç gündür karakter seçmiyor.
Abi bu YouTuber mı yoksa? Abi oyundan çık gir yapmıyor mu bu YouTuber mu? Yes. Kestik adamı. Kestik adamı arkadaşlar. yirmi kalem. Ne? Arkadaşlar duman gerizekalı duman var lan burada. yüz canım var hala. Yüzde yüz. yüz canım var hala. Yüzde yüz. Dönmüyor. Dönmüyor bu. Dönmüyor. Vurma bir daha aklıma. Oğlum. Bakın havada şey yapacağım demiştim, yapayım. Bir ama da koyayım gibi pas edeyim. Aha sıçayım. Şöyle az. Aha böyle. Arkadaşlar kardeşim uyanmış. Minaş!
Bu ne zaman kalktı?
Kalkmış. Gelmiş daha buraya.
E sen niye çok kalktı da çağırmıyorsun?
Kalkmış ama çağırmıyor. Duydum ben sesini.
Kalktın çocuğum.
Arkadaşlar oltu kolum. Yuh.
Bekliyorum.
O da fazla ama. Gerizekalıyım, vuramadım. Fış.
Babaanne.
Böyle. Lan git. Vallahi Rabbim. Ee, geçirim ağzına git. Bak. Kutu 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 kutu.
Çağırmıyorsun oğlum. Allah. Otur.
Çalıt. Kendi gelebiliyor çünkü babaanne. Kendi gelebiliyor çünkü. Büyüdü ya, adam oldu. Aldım.
Bunları hep toplamışsın. Niye topluyorsun?
Ya oyun oynuyoruz. Gerizekalı.
Oyun oynuyor, böyle mi oynanıyor burada?
Tabi bok oynanıyor.
E şımarma şımarma döverim bak seni.
Ben yine aynısını yapacağım.
Şey, konuşup git hadi.
Aynen. Huu! Geldim. Çıkayım. Çiv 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 çiv. Tamam. otuz saniye olmuş bile. Arkadaşlar dumanda hiçbir şey gözükmüyor. Lan Türkiye dumanı mı lan bu? Gerizekalı ya. Uuu cibi cibi caba caba luve luve lava lava amitoli. Huu. Skalip. Gerizekalılar gebermedi. Beni onlarla olanlar geber, beni olmayanlar gebermedi. Kanka geber şunu aga. Uuu. Bayağı bir dolmuş ediyorum. Baya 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 baya. Oha. Geberdim mi? Hayır.
Git. Ananı vurayım git. Lan sadece bana bir bulmuşlar. Ben gerizekalı gibi kaçıyorum ya. Bak da bana. Gerizekalı. Hmm. Ya. Arkadaşlar mesaj geldi. Tamam. Yaptım. Mesaj geldi az önce. Uf. Bim bim. Yuh, yuh.
Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba, merhaba, merhaba. Merhaba, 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 merhaba.
Bu toprakta da gözüküyor. Yuh. Astora tuvalet geldi. Yes. Arkadaşlar oyuna Astor tuvalet niye eklediler bunlar?
Gelemiyor.
Gerizekalılar. Ben başucumda nini söyledim. Abi zıplıyor. Kaç zıplıyor. Kaç kaç kaç. Gördünüz mü arkadaşlar? Doing yaptı, zıpladı az önce. Dur kamerayı büyüteyim de görün. Kalem ırkı çok güçlü. Ama kameraman videolarına yetişememiş tabi Roblox köyüm.
Şişini alalım.
Ya! Götüm gözüküyor. Götüm! Gerizekalı.
Şişini bir alalım. Ee, öncükler mi geldi?
Onunu Onunu vurdun. Ne yapıyor? Onunu vuruyor. Kaç kameraman kaç. Git keserim bak seni keserim. Ona sataşmayacaktık hani gerizekalı. Bunu yiyeceksin, yiyince korktun mu gerizekalı he? Korktun mu? Göt böceği. Aha, ödül gelmiş. Ya arkadaşlar. Aranı. Beş tane oldu. Beş. Bak. Ne geldi? Bak. Ananı vurayım dur. Dur şunu açayım. Ya dur dur. Kaç.
Merhaba.
Bir rahat bırakın aga ya. Bir işimizi yapalım. Vallahi. Aa! Abi götüne vurdum. Bırak bırak.
Eyvallah.
Gerizekalı. Bak mal bırak diyorum ya. Götüm gözüküyor zaten. Kıçım gözüküyor. Kıçım gerizekalı.
İçim gözük. Fıcı fıcı geldim. Gibi gibi raba raba luve luve lava lava amit. Abi ne oluyor lan? Abi oyun bazen üstüne bitince oha kastırıyoruz. Dur, çart! Ananı. Koruyayım dur aga sen dur. Ben geberttim. Gerizekalı. Abi ihtiyacım var. Arkadaşlar birbirimizi hiç görmüyoruz şu an. Sen alttan görünüyorsun. Adımız var yani oyunda. Bazen Skibidi adı zannediyor. Abi gebermiyor, kaç. Kaç gebermiyor kaç. Bak kıtı kıtı yaparım sana.
Evet kızım.
Alayım şunu.
Ne gelmişler çocuğumun yanına?
Tamam. İyi.
Güzel.
Bir vuralım. Tamam aga. Vurduk. Vurduk da boşa vurduk.
Diyorum işte çocuğuma.
Arkadaşlar vurduk ama boka vurduk sanki. Boşa vurduk.
Niye geldi çocuğumun yanına?
Abi benim görüntü gerizekalı oldu lan.
Ee, tüm
O üç yüz beş üç yüz beş canı yuh.
Hemen verin.
Tamam. Babam geldi arkadaşlar.
Allah! Allah! Tamam annen yapsın tamam.
Pa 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 pa. Arkadaşlar kalemlerle vurup bir video kısa oldu. Kalemlerle vurup video bitti. Bir dakika.
Ne bileyim ben seni şöyle
üç, iki, bir.
Ha, annen yapsın o zaman.